Benim Gözümden projesinin ilk eğitim etkinliği Süleyman Demirel Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Stüdyosu'nda gerçekleştirildi. Eğitim, öğretim görevlisi Muharrem Zafer Çağlar tarafından fotoğrafçılık üzerine verildi. Eğitimde temel fotoğrafçılık, ışık kaynakları, fotoğrafçılık tarihi, fotoğraf makinesi parçaları gibi konularda temel eğitim ve bilgilendirme yapıldı. Katılımcılar verilen eğitimin ardından öğrendiklerini uygulayarak bilgilerini pekiştirdiler. Eğitime proje ekibinin tamamı katıldı. Çalışmalarda radyo televizyon bölümüne ait D S L R profesyonel fotoğraf makineleri kullanıldı. Katılımcılar bu sayede fotoğraf makinelerini test etme ve kullanma fırsatı yakaladı. Eğitime proje koçu yardımcı doçent doktor Nedret Çağlar ve Yüksekokul Sekreteri Feride Hasekioğlu da katıldı.
İşte ya, burada olmak.